Yandan da şunu sormak istiyoruz. Mutfakta da aranız iyi olduğunu duyduk. Özellikle bir programa da katıldınız.
Doğrudur.
Nasıl geçti çekimler?
<laughs> Çok iyi geçti çekimler. Ee, çok eğlendik Arda'yla. Mutfak seviyorum. Yemeği daha çok seviyorum ama yapmaktan.
Neler yaptınız peki programda? Hani mesela buradaki e, ocakbaşı işlerle de aranız iyi midir mesela?
Normalde ocakbaşı işlerle aram iyidir. Programda Uzak Doğu mutfağından bir şey yaptık. O bana çok uzaktı tabii ama e, burası bana daha yakın. <laughs>
Hemen soralım sizlere, lahmacun mu çiğ köfte mi arasında böyle bir anket yaptık.
Lahmacun.
Net diyorsunuz yani.
Net. İyi bir lahmacun. Ama tabii etli çiğ köftenin de yeri başka.
Yapabildiğiniz en iyi yemekle.
Ee, çiğ köfte yoğururum mesela. Ee, güzel çiğ köfte yoğururum. Başka e, güzel çorba yaparım. Mercimek çorbası yaparım. Ee, yaparım ya böyle fasulyesinden şeyine. Yani karnınızı doyururum bir gün gelin.
<laughs> Biz de merakla bekliyoruz o zaman.
<laughs>
Bir yandan da tabii ki de diziyi sormak istiyoruz. Ee, çok iyi giden bir dizi. Rating rekorları kırıyor. Neler söylemek istersiniz?
Çok keyifli gidiyor, çok güzel gidiyor. Reytinglerimiz de çok güzel. Çok memnunuz vallahi. Seyircilerden çok güzel reaksiyon alıyoruz. Tabii benim aldığım reaksiyonları tahmin edersiniz. <laughs> Ama olsun. Ee, bana kızıyorlar ama o da benim işimi iyi yaptığımın bir göstergesi gibi geliyor.
Set nasıl geçiyor sizler için?
Çok güzel, çok keyifli.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir set. Gerçekten çok mutluyuz.
En çok kimle diyalog kuruyorsunuz sette?
Ee, sette tabii e, kimle daha çok ben sahnelerim gereği hem Çağatay'la Demet'le çok e, vakit geçiriyoruz, sahne çekiyoruz beraber. Yine Büşra var arkadaşım. Onlarla beraber e, çalışıyoruz daha çok. E, çok da keyifli beraber çalışması.
Karavanda nasıl geçiyor? Dedikodular yapılıyor mu? E mesela setin...
Onlar şimdi burada nasıl söyleyeyim <laughs> şimdi size ama illaki kulis yani. Ama e, çok keyifli bir kulisi var. E, kötü kulisli setler insanı çok yorar.
Hı hı.
Buranın kulisi çok keyifli, herkes çok rahat, çok eğlenceli.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar.